Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü sınıflar için bugün bu kitabımızdan seksen beşinci sayfamızdaki testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Arzu fiyatı dokuz bin sekiz yüz T L olan bilgisayarı almak için her ay iki yüz T L biriktiriyor. Tamam. Bir bilgisayar alacak. Şöyle klavyesi varmış gibi yapalım. Çok kötü oldu. <laughs> Bu bilgisayarımızın fiyatı dokuz bin sekiz yüz T L arkadaşlar. altı ay sonra bilgisayarı alabilmek için kaç liraya daha ihtiyacı var? Şimdi bakın her ay iki yüz T L biriktiriyormuş ve altı ay biriktirdiğini düşünelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki yüz T L bu ay, iki yüz T L, iki yüz T L, iki yüz T L, iki yüz T L ve iki yüz T L biriktirdi. E ne yapacağım? iki yüz, bakın sürekli iki yüz tekrar diyorum. Demek ki burada bir çarpma yapacağım. Kaç kere iki yüz T L dedim? altı kere. altı kere iki yüz yapacağım. sıfır, sıfır, altı kere iki, on iki. Bakın bin iki yüz T L biriktirmiş oluyor. Eğer altı ay boyunca iki yüz T L biriktirirse. Peki ne kadara daha ihtiyacı var? Bilgisayar normalde dokuz bin sekiz yüz T L. Bunun içinden bin iki yüzü çıkarırsanız geriye ne kadar daha paraya ihtiyacı olduğunu bulmuş olursunuz. Hemen şurada dokuz bin sekiz yüzün içinden bin iki yüzü çıkaralım. sekizden iki çıktı, altı kaldı. dokuzdan bir çıktı, sekiz. sekiz bin altı yüz olacakmış cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Bir çıkarma işleminde fark beş yüz beştir. Şimdi eksi şuraya şöyle yapalım. Farkımız beş yüz beş. Eksilen ve çıkanımız var. Diyor ki eksilen yirmi sekiz, şöyle yirmi sekiz, çıkandan yirmi beş çıkarılırsa bundan da yirmi beş çıkaracakmışız. İkisinden de bir çıkarma işlemi yap- yapacağımızı söylüyor. Yeni fark kaç olur? Hemen bilgilerimizi tazeleyelim. Eksilenden başlayalım arkadaşlar. Biz ne demiştik? Eksilene ne oluyorsa farka da o oluyor demiştik. O yüzden eksilen yirmi sekiz azalıyorsa fark da yirmi sekiz azalacak. Öncelikle beş yüz beşten yirmi sekizi çıkarmam gerekiyor. Şuradaki boşlukta yapalım. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. Burada kaldı dokuz. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı dört. dört yüz yetmiş yedi oldu şu an yeni farkım. Devam ediyorum. Şimdi bir de çıkanından yirmi beş çıkarmışız. Yine şu bilgiye ihtiyacımız var. Bu kez çıkana ne oluyorsa farkı olmuyordu. Çıkana ne oluyorsa farka onun tam tersi oluyordu arkadaşlar. Hemen buna yirmi beş ekleyeceğiz. dört yüz yetmiş yediye bu kez yirmi beşi ekleyelim. beş, yedi daha on iki, elde var bir, yedi, iki daha dokuz, bir daha elde on, eldemiz var dört, bir daha beş. Cevabımız beş yüz iki. Aa, affedersiniz çocuklar. Bu yirmi beş değil otuz beşmiş. Şu an gördüm onu. İyi ki fark ettik. Şimdi bu o zaman ne olacak? Şurası bir olacak.
Yani cevabımız beş yüz on iki olacakmış. Bazen gözümden sayılar kaçabiliyor. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. A şehrinden hareket eden bir sürücü. Buradan hareket etmiş sürücümüz. B ve C şehrinden geçerek D şehrine gidiyor. A ve D şehirleri arası uzaklık altı yüz kilometre. Yani buranın tamamı altı yüz kilometreymiş. Şöyle yazalım. Olduğuna göre B ve C şehirleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şu kısmı soruyor. E ne yapacağım arkadaşlar? Çok basit. Zaten şekilde de görüyoruz. Bakın altı yüz kilometre bu yolun tamamı. Eğer siz şu kısımları atarsanız e geriye şu ortadaki kısım kalacak işte. Atalım mı birlikte beraber? Şimdi yüz altmış iki ile yüz yirmi sekizi toplayın. Toplu halde atın. Sırayla çıkarmak yerine biz onu kullanalım. Daha kolay olur. yüz altmış iki ile yüz yirmi sekizi atacağımız yolları bir toplayalım. sekiz iki daha on. Elde var bir. altı iki daha sekiz. bir de elde dokuz. Burası da üç oldu. Ee, eldemiz yok bir dakika. Burası da iki oldu. iki yüz doksan. Şimdi altı yüz kilometrenin içinden bu attığımız yolları çıkaralım toplu halde. sıfır, ondan dokuz çıktı bir, beşten iki çıktı üç. Gördüğünüz gibi orası üç yüz on olacakmış. D şıkkı. Şu kısım. Gelelim dördüncü sorumuza. Bir bahçeye dikilen bin sekiz yüz fidanın sekiz yüz altmış biri elma. Şöyle bahçemiz olsun arkadaşlar. Hop, elma olan bu olsun. Bunun sekiz yüz altmış bir tanesi elma. dört yüz on altısı kayısı. Hop, dört yüz on altı kayısı. Ve diğerleri eriktir diyor. Diğerleri de erikmiş. Onları söylemedi. Demek ki onları soracak. Erikler ne kadardır diyor. Arkadaşlar yine bu çok basit bir soru tarzı. Bakın bütün fidanlar bin sekiz yüz tane fidan var. Bir daha söylüyorum. Matematikte bize her zaman bazı şeyleri verir, bazı şeyleri de sizden bulmanızı ister. E, bilinmeyen sayıları bulmak için bildiklerinizi oradan atmanız gerekiyor ki geriye bilmedikleriniz kalsın. O zaman ben elmayı biliyorum, kayısıyı biliyorum. Bunları buradan çıkarırsam geriye erik kalacak. Neyin içinden çıkaracağım? bin sekiz yüzden çıkaracağım. Önce ama diyorum ki ben her zaman bu ikisini toplayın, toplu halde çıkarın. Daha kolay olur. sekiz yüz altmış bir ile dört yüz on altıyı toplayalım. altı bir daha yedi, altı bir daha yedi, sekiz dört daha on iki. bin iki yüz yetmiş yedi ağacı bin sekiz yüz ağacın içinden çıkaracağız. Bütün ağaçlardan çıkaracağız yani.
Oy, çok kötü yazdım. Evet, ondan yedi çıktı. üç kaldı. Burada kaldı dokuz. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. Burada kaldı yedi. yediden iki çıktı. beş kaldı. birden bir çıktı. sıfır. beş yüz yirmi üç olacakmış cevabımız. Yani eriklerin sayısı. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Şurayı da değiştirelim. üç doğal sayının toplamı dokuz bin yüz beştir. Birinci toplanan üç bin sekiz yüz on yedi. İkinci toplanan bin dokuz yüz seksen sekiz. Üçüncüsü kaçtır? Şimdi bakın, yazalım sırayla. Üçüncüyü bilmiyoruz. Toplarsak bunlar, bir dakika. Toplamları dokuz bin yüz beş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bakın aynı soru tarzı. Bildiklerimizi buradan çıkaracağız ki geriye bilmediklerimiz kalsın. Ama önce topluyorum. Toplu halde çıkarmak için yapıyoruz her zaman bunu. bin dokuz yüz seksen sekizden üç bin sekiz yüz on yediyi toplayacağız. sekiz, yedi daha on beş. Elde var bir. sekiz, bir daha dokuz, bir de elde on. dokuz, bir daha on, sekiz daha on sekiz. üç, bir daha dört. bir de elde beş. Şimdi dokuz bin yüz beşin içinden beş bin sekiz yüz beşi çıkaracağız. beşten beş çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, on birden sekiz çıktı üç, sekizden beş çıktı üç kaldı. Cevabımız üç bin üç yüz olacakmış. Gelelim altıncı sorumuza. Bir çiftçi ürettiği dokuz bin kilogram buğdayın önce dört bin sekiz yüz yetmiş beş kilosunu, sonra bin altı yüz elli kilosunu satıyor. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bu kadar ve bu kadar satmış. Şimdi ben size desem ki ne kadar sattınız? Önce şunu sonra bunu demezsiniz değil mi? Toplu halde söylersiniz bana ne kadar sattığınızı. O yüzden sizden de aslında bunu bekliyor. dört bin sekiz yüz yetmiş beş ile diyor bin altı yüz elliyi topla. Ne kadar satmışım? Söyle bakalım bana diyor. yedi beş daha on iki elde var bir, sekiz altı daha on dört, bir de elde on beş, dört bir daha beş, bir de elde altı. altı bin beş yüz yirmi beş kilo satmış. E, ne kadar geriye kaldı diyor. Ne yapacağım? dokuz bin içinden bu sattıklarını çıkaracağım. dokuz bin içinden altı bin beş yüz yirmi beşi çıkaracağız. sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı. beş kaldı. Burada kalmış dokuz. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı dokuz. dokuzdan beş çıktı. dört kaldı. Burada kaldı sekiz. sekizden altı çıktı. iki kaldı. iki bin dört yüz yetmiş beş olacak. Yani cevabımız C şıkkı.
Sorumuza bir konfeksiyon atölyesinde günde beş yüz yirmi beş etek. Bakın devamında etek var, pantolon var, tişört var. Sıralayalım. Eteği yazalım bir. beş yüz yirmi beş etek diyor. Eteklerden kırk sekiz eksik pantolon. Şimdi pantolonları bulacağız. beş yüz yirmi beşin kırk sekiz eksiğini bulalım. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. Burada kaldı bir. birden dört çıkmaz. on birden dört çıktı. Yine yedi kaldı. Burada kaldı dört. Pantolonumuzu bulduk. Sonra diyor ki pantolonlardan da yüz on yedi eksik tişört. Yani dört yüz yetmiş yedinin yüz on yedi eksiğini bulacağız burada da. yediden yedi çıktı sıfır, yediden bir çıktı altı, dörtten bir çıktı üç. Tişörtlerimizi de bulduk. Bu atölyenin bir günde diktiği ürünlerin sayıları toplamı kaçtır? Bu üçünü benden toplamamı istemiş. beş yüz yirmi beş, dört yüz yetmiş yedi ve üç yüz altmışa toplayalım. yedi beş daha on iki, elde var bir. altı yedi daha on üç, iki daha on beş, bir daha on altı eldemiz var. beş dört daha dokuz, dokuz üç daha on iki, bir de elde on üç. Yani bin üç yüz altmış iki tane, e, ürün vardır burada diyeceğiz. Ve sekizinci sorumuza gelelim. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı. Evet, bu soru tarzını unutmuyoruz demiştik çocuklar. Eğer bana eksilen, çıkan ve farkın toplamını soruyorsa, söylemişse daha doğrusu sekiz yüz vermiş. Çıkanı da vermiş yüz yirmi. Burada ilk yapmam gereken şey, hiç unutmuyoruz bunu, eksilen sayıyı bulmak. Eksileni nasıl buluyorduk? ikiye bölerek. sekiz yüzü ikiye böleceğiz. Neden? Çünkü eksilen sayı bunların toplamının her zaman yarısı yapar demiştik. Bunu da unutmuyoruz. sekizin içinde iki dört kere var. dört kere iki sekiz. sıfır sıfır. Bunların içinde bu olmadığı için sıfırlar buraya geçti. Ekseni buldum. dört yüzmüş. Şimdi çıkaralım ve farkı bulalım. sıfır. sıfırdan iki çıkmaz. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Burada kaldı üç. üçten bir çıktı iki. Cevabım iki yüz seksen olacakmış. Yani D şıkkı. Sorularımızı tamamladık çocuklar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.